الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا اله الا الله يفعل ما يريد اللهم انت الله لا اله الا انت الغني ونحن الفقراء اللهم انزل علينا الغيب واجعل ما انت لنا قوه وبلاغا الى حين اللهم ربنا انزل علينا مائدا من السماء تكون لنا عيدا لأولين وآخرين وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم اسقنا غزلًا مغيثا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم, اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأهل بلدك الميت يا رب العالمين يا إله العالمين يا أرحم الراحمين أي بزري يقتن يرتان إيمان بزري يشتان سيسز نمت hastalandığımızda şifalar insan eden Rabbimiz. Bütün övgüler, hamdü senalar sanadır. Sensin Rahman ve Rahim olan, sensin hesap gününün maliki ve yegane hakimi olan, ya İlahi, sensin bir ve tek olan, hiçbir ortağı olmayan, sensin her şeye sahip olan, mülkünde dilediğini yapmaya kadir olan, sensin zengin olan, İkram edenlerin en hayırlısı olan Ya İlahi! Ya İlahi! Bizler senin aciz kullarınız! Affu, mağfiretine, Engin rahmetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız. Sana sığındık, kapına geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Zatını hamd ile tesbih ederek sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirerek senden istiyoruz ya Rabbi. İlahi ya Rabbi her şey zatına malumdur. Zor günlerden geçiyoruz. Salgın ve afetlerle, susuzluk ve kuraklıkla imtihandayız. Gönüllerimizi ve ellerimizi açtık. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi duaların kabul olduğu bu cuma vaktinin icabet vaktinde huzurundan yazdayız. Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Amin. Rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, inayetini istiyoruz nasip eyle Allah'ım. Hata ve günahlarımızı itiraf ediyoruz affeyle Allah'ım. Bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Ya ilah el bizlere şanına yaraşır bir kulluk nasip eyle. Hidayet ve istikametimizi daim eyle. Gönüllerimizi sevginle mamul eyle. Ya Erhamen topraklarımızı rahmetine gark eyle. Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini, lütfet bize inayetini. Ya Rabbi, bize gökten öyle bir sofra indir ki, ilk gelenimizden son gelenimize kadar bizler için bir bayram ziyafeti ve senden bir işaret olsun Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi bizi lütfunla rızıklandır. Zira sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Ya Rabbi bize lütfettiğin her bir rahmet damlasını imanımızın ve kulluğumuzun artmasına vesileyle Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi bedenimize ve ruhumuza ferahlık sebebiyle ya Rabbi çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereket kaynağı eyle ya Rabbi bize nimetini en güzel şekilde ikram eyle ya Rabbi gönlümüzde sevincimizi ticaretimizde bolluk ve bereketimizi artır ya Rabbi her türlü afetten ve zarardan bizleri ve ekimlerimizi koru ya Rabbi Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize kar ver. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize kar ver. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize kar ver. Amin. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Amin. Bizlere ümidini kesenlerden eyleme ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin İkram eden sensin. Senden bir şey istemeye yüzümüz yok. Ama faniler olarak beni bütün dedeler ve nineler hürmetine, emziren anneler ve günahsız bebeler hürmetine, bizi rahmetinle, şefkatinle ve merhametinle kucakla. Bizden yağmurunu esirceme Allah'ım. Ya ilahi, bağışlayan sensin bizler günahkar kullarımız, boynumuz bükük, huzurundayız. Affımızı ve mağfiretimizi biliyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi sen bize dua etmemizi emrettin, kabul edeceğini ifade ettin. Bize emrettiğin üzere sana dua ediyoruz, niyazda bulunuyoruz. Bütün içtenliğimizle sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Sen vaadinden dönmezsin dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi birliğimizi, birliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. Devletimizi ve milletimizi dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle. Bütün dünyayı etkileyen salgın, salgın hastalıktan, her türlü afetten, kıtlık ve kuraklıktan cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. El açıp huzurunda dua eden kardeşlerimizin vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluklar lütfeyle Allah'ım. Amin. Musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi artır bizlere sabır ve metanet ile insan Allah'ım. İnsanların sahat ve selameti için çalışan kullarını muvaffak eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, ahirete göç eden kardeşlerimize rahmet eyle. Şafi ismi celilinle hastalarımıza şifa ihsan eyle. Rahmetine susamış gönüllere شر القى المشرقين يا مرن يا رب امين امين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه